One day, baby.
Just another one of those nights. Welcome to my city. I'm feeling kinda lonely, but got all my people with me.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Clash of Clans oynuyoruz. Dediğim gibi başka oyunlarda yayınlarım dedim. Ve bugün sizinle Clash of Clans e, Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Sessizim çünkü çok e, saat geç oldu. İşte ne diyeyim. Köyümü de yeni yaptım zaten. Çok çok az oldu. Bir tane klanıma da katıldım. Şöyle az bir şey ses yapayım. Arkadaşlar yeni bir oyunun oyun için bir yirmi tane like gelirse sevinirim. Bakın yirmi tane, yirmi tanecikten bir şey olmaz yani. yirmi adet. yirmi like. Lütfen bir şey olmaz. Bana like atmayı unutmayın arkadaşlar kanalıma. Bugün Clash of Clans çekiyorum sizinle beraber işte dediğim gibi. Clash of Clans'a çok eskidir oynuyorum ya. Bir dakika arkadaşlar. Hemen bir ara veriyoruz. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce annem gelmişti bir soru sordum. Neyse ben de işte dedim. Aha. Canlı yayın. Canlı izleyelim beyler. Hemen şunu izleyelim. Alamaz. Alamaz. Ölse de alamaz. Salak hepsini buradan attı. Var ya ölse de alamaz salak. Gerizekalı. Salak. Mal hiçbir şey yapamamış. Tek attı gördünüz mü? Ah. Ah böyle olur. Ah. yüz beş tane gitmiş salak. Ne var ya bende. Ya bu oraya atmadan önce neydi? Her şey var. Hava savunması. Ama vallahi bu şey nana yediler. Bu iki tane şifacı harbiden nana yediler. Çünkü burada hava savunması var. Burada da okçu var. Hava savunması zaten bitirir. Burada da okçu var. Ama hava savunması yenilenecek. Of. Şuna direkt şuna saldırsalar bu iyi bir saldırı olur da şu devler direkt şu hava savunmasını saldırırsalar. Tamam, birkaç tane oraya gitti. Bu herif alır var ya, bu maç her iddiasını alır. Aldı. Aldı. Aldı, tamam, iyi. Şu büyücü hiç ölmeyecek.
Çünkü çok atışmalı bir maç. Devler buna saldıracak. Bu da hemen bunun canları heyecanlıyor. Bu büyücü ölmeyecek. Aha salaklar gitti. Büyücü ölecek. Büyücü ölecek. Büyücü ölecek. Ölmeyecek. Ana ölmedi. Ana büyücü ölmüyor la. Basıyor la hala. Ölmedi la. Vay be. Hala daha ne can basıyorsun salak. Ama şu abi var ya, şifacılar çok can basıyor. Çok işe yarıyorlar ha. İşte bu adam zaten aldı bu maçı. Biz sizin de askerleriniz varsa bir saldırıya çıkalım. Taşımız var. Taşımızı da kullanalım işte. Hemen sizlere bir saldırı yapalım. Savaşı bitir bitir biz şeye saldırak. Klan savaşı. Evet. Bana hangisini öneriyor? Gözcülük yapalım şunda. Tamam beyler, buna saldıralım hadi. Alırız işte. Ama iyi yapmış ya. Harbiden iyi yapmış. Vallahi ben şuralardan saldırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ananı nana yedik var ya, nana yedik biz. Beyler harbiden biz nana yedik. Bu savaş bizde değil. Bilmem, belki de olabilir. Hadi lan, hadi lan. Şu okçuyu bitirin lan. Tamam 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 tamam, hadi alırsınız, hadi alırsınız. Alırız alırız, tamam. Şunu zaten bitirirler. Baksana. Ana abi kurtaramayacaklar ya. Büyük ihtimal kurtaramaz. Ak kurtardılar, tamam tamam. Tövbe tövbe. Tamam. Devin az olduğunu sandım ama çokmuş. Tamam abi, köyü aldık. Yüzde yüz yani. Ben bu köy bizde. Ama ganimet almış ya. Abi şunu yedi yüz elli yapsam da ganimet alamam. Bak. İşte bu savaşı bitince hemen video bitireceğim arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Çünkü gece olduğu için savaş bitti. Evet, video bitirelim.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Like ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Ne diyeyim? Yani görüşürüz beyler. İyi günler, iyi akşamlar.